İyi bir uyku uyuyabilmeniz için yastığınızın boyu bir yumruk artı üç parmak yüksekliğinde olmalıdır. Eğer yastık bir parmak daha yukarıda, yani bir yumruk ve dört parmak büyüklüğünde ise bu artık sağlıksız bir uyku olduğu anlamına gelir. Üç parmak en iyisidir. Yastığa bu şekilde yatmalısınız. Yastığı katlarsanız düzleşir. Şu anda bir yumruk ve üç parmak yüksekliğindedir. Şimdi ikinci bir yastığı bacaklarımızın arasına koyuyoruz. Kollarımla da üçüncü yastığa sarılıyorum. Merhaba sevgili dostlarım. Seminer vermek üzere İtalya'ya geldim ve burada birçok arkadaşım var. Aslında böyle bir video hazırlama planımız yoktu ama oteldeki kanepeyi görünce size bu konuyla ilgili video hazırlamak istedim. Şu an La Spezia'da bir oteldeyim ve odam çok hoş. Kanepenin ne kadar ilginç olduğuna bir bakın. Yatılacak alan çok büyük değil ama çok rahat. Kanepenin köşeleri enine ve boyuna oldukça yüksek ve bu sağlıklı bir uyku için koruma sağlıyor. Böyle bir yatakta uyursanız çok iyi bir şekilde korunursunuz. Çünkü burada başımızın üzerinde Çince'de yüz toplantı ya da cennete açılan kapı anlamındaki Bahui adı verilen bir nokta var. Bu nokta çok önemlidir. Çünkü geceleri biz uykuya daldığımızda ruhumuz yürüyüşe çıkar ve çıkarken bu kapıyı kullanır. Ayrıca vücudumuzun ısısı da bu kapıdan çıkar. Hatırlarsanız bazen başımız çok terler. Bu nedenle başlar ve ayaklar çok önemlidir. Ayağınızdaki bu noktaya Yongquan adı verilir. Uykuda olduğumuzda bu vücudumuzun en savunmasız olduğu zamanlardır. Cildinizin koruması işlevini yitirir ama bu kanepenin sırtları beni koruyabilir. Bakın bu duvar çok fazla soğuk ve yin enerjisi var ama bu koltuğun sırt dayama bölgeleri ne yindir ne de yang, sadece koruma işlevi görür. Bu korumalıklar sayesinde uyku sırasında ruhum korunuyor. Soğuk olan yin enerjisinin soğuğu bana gelemez. Birçok insanın evlerindeki yataklarının koruması yoktur ve duvara bitişiktir. Başlıkları ise bazen ahşap, bazen de deridir. Ancak bu kadife kumaş en iyisidir. Bunun nedeni birçok insan uykuda felç geçirir. Peki neden olduğunu biliyor musunuz? Uykudayken zayıf ve korumasızsınız. Duvarlardan gelen soğuk yin enerjisi Bahui dediğimiz kapıdan içeri girer ve sinir sistemimize ve beynimize saldırır. Uyku sırasında beyniniz de zayıftır. Sabah uyandığınızda kas sıkışması, yüz felci ya da vücudunuzun diğer bölgelerinde felç geçirmiş olabilirsiniz. Bu şekilde duvara yakın uyursanız duvar sağlığınızı bozar. Ama işte buradaki gibi bir korumanız olursa başınızı ve vücudunuzu korur. Gördüğünüz gibi iki başlık var. Başım ve ellerim korunuyor. Eğer uyurken ellerinizle duvara temas ederseniz sabah uyandığınızda rahatsızlık hissedersiniz. Bu durumda kanepe kenarları size yardımcı olacaktır. Uyku sırasında yatağımızın her iki kenarında da bu şekilde kadife kumaşla kaplanmış bir korumaya ihtiyacımız olduğunu anlamanızı istiyorum.
Usta Mu Yuchun, farklı kumaş türleri var. Örneğin ipek. Sizce ipek soğuk mudur, sıcak mıdır? Bakın bu kumaş çok iyi. Tüylü olan kumaşlar her zaman sıcak tutar. Bu oteldeki tüm mobilyalar bu kumaşla kaplanmış. Yatak küçük ama çok rahat. Şapkamı verir misiniz? Şapka ilk koruyucumuzdur. İkinci koruyucumuz yastıktır. Ama yastık biraz yüksek olmalı. Bu alçak duruyor. Bunu değiştirelim ve diğerini alalım. Bu yastık iyi duruyor. Bir yastığın boyu bir yumruk artı üç parmak yüksekliğinde olmalıdır. Eğer yastık bir parmak daha yukarıda, yani bir yumruk ve dört parmak büyüklüğünde ise bu artık sağlıksız bir uyku olacağı anlamına gelir. Üç parmak en iyisidir. Yastığa bu şekilde yatmalısınız. Yastığı katlarsam düzleşir. Şu anda bir yumruk ve üç parmak yüksekliğindedir. Şimdi ikinci bir yastığı bacaklarımızın arasına koyuyoruz. Kollarımla da üçüncü yastığa sarılıyorum. Ama bundan da daha sağlıklı olan bir şey var ki o da dördüncü yastıktır. O yastık da kolumuzun altında olmalı. Bakın kolumun altına koydum ve bu şimdiden iyi hissettirdi. Kolunuz düz ve altında yastık olmadan uyursanız kolunuzda stres ve gerginlik oluşur. Özellikle dirsek bölgesi gerilir ve burada ağrı hissedersiniz. Dirseğiniz ağrımazsa kesin olarak omzunuz ağrır ki sabahları uyandığınızda kolunuzu kaldıramazsınız. Birçok insan bu sorunu yaşıyor değil mi? Peki neden? Çünkü iyi uyuyamadınız da ondan. Bu nedenle kolunuzun altına bir yastık koymalısınız. Ve kucaklamak için tam buraya ayrı bir yastık daha koymalısınız. Bu şekilde uyumak, uyumanın en sağlıklı yoludur. Peki Usta Mu Yuchun, diğer tarafa dönmek istersek ne yapacağız? Bakın bu yastığı görüyor musunuz? Bu yastığı göğsümüze doğru hafifçe bastırmak ve kalbe baskı uygulamak çok iyidir. Her zaman biraz zorlamak iyidir. Çok sert bastırmıyorsunuz. Çünkü nefes almanız zorlaşabilir. Fakat basmazsanız da boşluk olur ve enerji miktarı azalır. Kalbinizin tamamen serbest kalmaması için bu yastıkla biraz bastırmanız gerekir. Oh, böyle uyumak çok güzel. Göğsünüze bastıracağınız yastık ne kadar büyükse o kadar iyidir. Mesela bu yastık küçük, daha büyük bir yastığa ihtiyacımız var. Bu boyut en iyisidir. Şimdi bana bir yastık daha verin. Peki diğer tarafa dönmek istiyorsak ne yapacağız? Bir kişi uykusunda her zaman sağa ya da sola döner. Bu durumda sardığımız yastıklarımızla kollarımız ve bacaklarımızla birlikte dönmeliyiz. İşte bu şekilde dönüyoruz. Bu çok iyidir. Bu otel gerçekten çok iyi. Usta Mu Yuchun, insanlar bu yastıkların çok yer kapladığını ve yataklarında bu kadar yer olmadığını söylüyor. Onlara ne demek istersiniz? Vallahi kendileri bilir. O zaman daha büyük bir yatak almalılar. beş yastık varsa bu çok iyidir. Ben size sadece çok yastıkla uyumanın faydalarını anlatıyorum. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Sağlıklı Yaşam ve Çigong kanalı olarak sağlıklı günler dileriz.